Arkadaşın olmak için sana Vacanti olarak geldim. İnan bana ne olur. Gözlerimin içine bak. Doğruyu söylüyorum.
Vacanti olarak geldi ve bize ihanet etti. Bunu unutma oğlum.
Amca bunların hiçbiri doğru değil.
Bugünden sonra biz senin için birer ölüyüz artık. Bunu sakın aklından çıkarma. Anirudh, bizimle gel oğlum.
Nereye?
Sen sadece gel bizimle. Hadi gel, gel. Bak oğlum. Bu çocuklar senin hayatın ve onları sen buraya getirmek istedin. Biz karşı çıktık ama sen bunun için savaş verdin ve inat ettin. Öyle değil mi? Şunlara bir bak. Bak. Onların hem anne hem de babasısın artık Anirudh. Söylesene bana, bu çocukların ailesinin ve sevenlerinin olmadığı bir gerçek değil mi oğlum? Söylesene. Onları burada bir başlarına nasıl bırakabilirsin?
Amca.
Beni dinle. Bana anne ve babalarının iki köy arasındaki düşmanlık yüzünden öldüğünü ve senin sorumluluğunda bunların daha da ilerlemediğini söyle Anirudh. Söyle. Hadi Anirudh söyle. Bana haksız olduğumu söyle oğlum. Ve yanıldığımı söyle bana.
Biz Roy Chaudhry'ler hiç kimseden korkmayız. Nefrete nefretle, silaha silahla karşılık alacaklar. Bunu böyle bilin. Ve sakın unutmayın.
Yani bugün kararın ne olursa olsun adalete ihtiyacım var. Bunu sakın unutma. Bizim için, çocuklar için olan adalet aynı zamanda bütün köy için de olacak oğlum. Bunu sakın aklından çıkarma. Unutma Anirudh. Sadece kendisini düşünmediği için kral olmak çok zordur. O herkesi düşünmek zorundadır oğlum. Hepimiz sana güveniyoruz. Oğlum, sonunda adil bir yargılama yapacağına güveniyoruz. Sana inanıyoruz Anirudh. Bütün kalbimizle oğlum. O yüzden sakın bizi yanıltma. Sakın yanıltma. Hı?
Unutma. Senin hiçbir şey yapman gerekmiyor. O yapılması gerekeni yapacaktır. Sen sadece bizi dinle yeter.
Anirudh, geçmişinin geleceğini etkilemesine sakın izin verme oğlum. Biliyorum bu çok zor ama bunun yargılamanı etkilemesine de izin vermemelisin oğlum.
Bak, bu kutuda Bondita'nın sana suikast için koyduğu zehirli tozu görebilirsin. Bu da onun seni öldürmeye çalıştığının ispatı ve her şey ortada.
Bu şeyin Bondita tarafından gönderildiğinin bir delili var mı? Kendisi mi verdi? Söyle bakalım. Hayır. Hiçbir delilleri yok. Ama benim bir tezim var. Avukat Goş, o size gerçeği anlatacak. Evet, onu dinleyin.
Gerçek şu ki o Roy Chaudhry'lerin evinde olamaz. Çünkü bir dava üzerinde çalışmak için on beş gündür her gün mahkemeye geliyordu.
Her gün mü?
Evet, dava için geliyordu.
Bu bir yalan!
Bondita, bana yalan söylemeyeceğine söz verdin. Lütfen sözünü tut.
Anne, yalan söylememeye söz verdim. Her zaman gerçeği söyleyeceğim. Avukat beyin benim için her şey olduğunu sana söylemiştim.
Ya annen? Ben hiçbir şeyim onun yanında.
Anne, sen benim güç kaynağımsın. Ama avukat bey benim ruhumdan bir parça. Evet, sen beni doğurdun ama o bana hayatın anlamını öğretti anneciğim. Sen bana yürümeyi öğrettin ama avukat bey bana uçmayı öğretti anne. Yani sadece doğruyu söyleyeceğim.
Evet, artık sadece şunu söylemek istiyorum. Ben bu adamı tanımıyorum. Ve asla onunla çalışmadım. Hiçbir ilgi alakam yoktur. Evet, doğru. Roy Chaudhry konağına vacanti olarak gittim. Ama casus olarak gitmedim. İki köyün düşmanlığını bitirmek için gittim. Evet, bir kanıtım yok. Ama bunu bir kişiden duymak istiyorum. Bunu sadece ondan duymak istiyorum.
Kim o?
Arkadaşımdan. Acaba o da mı benim yalancı olduğumu düşünüyor diye sormak istiyorum. Benim için ne düşünüyor? İhanet ettiğimi mi düşünüyor yoksa? Nasıl görüyor beni? Dost muyum yoksa düşman mı? Yalancı mıyım yoksa değil miyim? Onun ağzından duymak istiyorum. Bunu bana o söyleyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.